Depremde ağır ve orta hasarlı yapıların hak sahipliği başvurularının değerlendirme sonuçları askıya çıktı. İlk değerlendirmede Adıyaman'daki 68.468 başvurudan 45.177'si komisyon tarafından onaylandı. 6 Şubat depreminden en çok etkilenen iller arasında yer alan Adıyaman'da hak sahipliği başvurusu yapan depremzedelerin başvurularının inceleme süreci tamamlandı. Depremzedeler 30 Mayıs'tan 22 Ağustos tarihine kadar hak sahipliği başvurusunda bulundu. Başvuruların ardından AFAD Başkanlığı ekipleri çift vardiya çalışarak yaklaşık 1,5 aylık değerlendirme süreci 10 gün önce tamamlandı. AFAD Başkanlığı ekipleri çift vardiya yaparak hak sahipliği başvurusu yapılan 68.468 dosyayı inceledi. İnceleme sonucunda 45.177 dosyanın hak sahipliğini onayladı. Muhtarlıklara belgeler gönderilerek askı süreci başladı. Onaylanmayan 23.167 dosya içinse 15 günlük itiraz süreci başladı. Hangi gerekçelerle hak sahipliğinin kabul edilmediği ile ilgili sisteme yüklendi. İtiraz sürecinin sonlanmasının ardından kesin listeler açıklanacak. Vatandaşlar hem e-Devlet üzerinden hem SMS'le hem de muhtarlıklardaki askıdaki belgelerle hak sahipliği durumunu öğrenebilecek.
Önce vatandaşlarımızın, bu afetzedelerimizin hak sahipliklerinin başvurusu alındı. 30 Mayıs itibariyle başlayan süreç 22 Ağustos'ta bitirildi ve ondan sonra değerlendirme süreci başladı. Yaklaşık 1,5 ay kadar bir değerlendirme, inceleme, hak sahipliklerinin doğru yapılıp yapılmadığı noktasındaki tespitler ardından yaklaşık 10 gün önce de değerlendirme tamamlandı. Adıyaman'da 68.468 tane başvuru alındı. Hak sahipliği başvurusu alındı. Bunlardan 45.177'si ilk incelemesi, değerlendirilmesi kabul anlamında tescil edildi. 23.167'si de reddedildi.